Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Power Rangers 2 çekiyoruz. Evet, vs atacağız Kerem'le. Kodu çıkmıştı bir önceki bölümde. Evet, şöyle şükür atıyor. Lig 3 5 mi? Kaçıncı seviye? Anlık hatırlamıyorum. Ben bunu açmak istiyorum nedense. Aa, benim kartım burada info falan var. Halen bir açıklama getiremediğim şeyler. Bunu alamıyoruz, bunu alamıyoruz. Bu çok pahalı. Bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu alacağız bugün videoda. Videonun sonuna doğru bunu alacağım. Evet. Şu an kararlaştırdım. Bilmiyordum. Şimdi Kerem'le vs atacağız. Megazord vs'sini atacağız. Çok garip geldi ama çok güzel bence. Bir adet Megazord vs'si falan yapacağız. Öyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Şunları şöyle alayım. Bunlar iş yapıyor şimdi. Tamam. Şuradan şunu da açayım bari. Biz video içinde zaten bu açılıyor. Evet, odayı kurdun mu? Ben nereden katılacağım? Ben daha cahilim arkadaşlar, hani o derece. Hı. Bu her seferinde değişiyor değil mi numara?
Yaşıyor.
232 635, tamam. Şimdi katıldım. Geç geri karşıya. Ben bir join'e tıkladım oğlum ya.
Tıklasan şöyle oradan giderdi.
Şimdi Kerem'le Megazord'larla vs yapacağız ki biz bunu sabah yapmıştık bir kere. Çok garip ve eğlenceli. Şimdi hatırlayanlar vardır belki ama hatırlayanlar vardır belki ama <laughs> kodunun mesela orada gücü 10.000 bilmem kaçtı ve bunların güçleri arkadaşlar 40 binlerde filan. Ona göre de saldırılarını anlayın. Başladım. Kılıç sağ. Of. Onu oradan oraya nasıl vurdu? Al o zaman ben de yaparım. Diyeceğim bana gelmiyor ya. İnadı var bu oyunun. Git buradan. Git buradan. Böyle güzel güzel saldırılar. Şunu da bir halka yarar mı bilmiyorum ama şöyle Gönder yıldırım. 6 tane enerjim gitti. Kerem beni şu an bayağı bir çökerttiği için anlık olarak bloke yaşadım. Vur kafasına ya çocuğun, vur kafasına ya. Ya vur kafasına ya. Vur kafasına. Yine gittik. Ya kendine gel. Kendine gel çocuk adam. Çocuk adam hani çiğ köfteni limon. Geçir kılıcı da kafasına.
Ya beni orada bir tane atan çok fazla dondurdu.
Boom.
Orada çok atak yedim.
Bir dakika. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir challenge koyalım mı Kerem ortaya?
Tamam.
Şimdi şöyle yapalım. Şimdi normal Warriors, yani normal karakterlerimize girelim. Şimdi benim üçlüm gözüküyor. Koda, adını bilmedim, pembe ve kırmızı, tamam mı? Şimdi sen de kendi üçlünle oynayacağız şimdi, tamam mı? Battle'dan gireceğiz. Ben Battle'da Kerem'den daha yükseğim.
Ha, battle.
O 588, ben 886'dayım. Şimdi Kerem'le Battle'dan oynayacağız. Bakalım en hızlı kim bitirecek. Ben hemen başladım. Tamam, çık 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 çık, girme. Heh.
Bek.
Hazır mısın? O da kendi üçlünü koysun.
Şimdi
Sonra bakalım. Ben de o ara şunları açacağım ya.
5. leveli koyalım. Benim yerime tabii ki de.
Bir dakika, bu ne? Koda'nın 3 tane.
Şey kartı şu.
Ne sende o tabi tam. Epik mi bu da? Normal.
O kalkanı rakibinin içine atarak çok fazla hasar veriyor.
Ya biliyorum, o çok iş yapıyor ama. Biz fakiriz.
Benimki 5 level.
Benimki kaç level ki? Pembe mi?
Bas O değil.
Bu 4. O değil mi?
Şu.
He, 4 yine. <laughs> Oğlum biz 4 level'ız. Biz daha yukarı çıkamayız. Kırmızı daha 4 level.
Benimki de Koda işte benim.
Tamam, 3, 2, 1.
1.
İngilizce arada kullanmamız lazım. Ama çok kullanmayalım.
Peki ikimize de aynı anda rakip bulamazsa? Birimiz önce birimize sonra bulursa?
Sana bir şey diyeyim mi? O da işte oyunun pro.
Oldu bile.
Çocuğu oyuna soktu. Bana geç geldi. Ben yani adamın işini benim daha hızlı bitirmem gerekiyor. Benim canım ona bakıyorsam daha fazla, Kerem'e belki daha hızlı da tokatlayabilir. Çünkü şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben Epic'le saldıracağım.
Benimki de epik.
Koda.
Benimki de epik.
Ya şu adamın o bir dakika 1004.
Benim. Oo.
Kupası yüksek harbi çocuğun. Şöyle 1 2. Şöyle geçir taktı. Ha, sen yaparsan biz yapamaz mıyız koçum? Oğlum bir dakika gel lan buraya.
Gel. O nasıl savurdu onu? Benim en güçlü vuruşum. Gel gel diyelim bakalım. Adam harbi utanmadı, çekinmedi, geldi yala. Bir dakika ya. Çocuk harbi beni tokatlıyor şu anda, bir dakika. Ha. Bir daha. Ha. Güzel. Çocuk şu an bir dakika bloke dur. Ah. Aha bittim. Ha dur. Az vurdu. Tamam, sorun yok. Şunu vurmam gerekiyor çocuğa. Kerem'e bakıyorum. Kerem de benim gibi, o da biraz tokat yemiş. Bu arada ben harbi gideceğim ya.
Ben fazla fazla yedim ve kaybettim. Bittim.
Kerem benden önce kaybetti. O kaybetmeyi yaptı. Dur. Heh, çok güzel kullandım zamanında. Bas. Bas. Ya yine mi ya? 357 kaldı canım. En küçük darbesine gidiyorum. Çok iyi. Çok iyi cidden. Ciddiyim, çok iyi. Bunu da vur.
Zıpladı.
Abi havada olduğu için gittim.
Ben üçlümü değiştiriyorum.
Neyse en azından Kerem'den önce <laughs> Kerem'den sonra gittim ben. Ben 7925 tane mavi kutu şeyinden aldım.
Ya abi ben bunun bir levellik halinden tokat yiyorum.
<laughs> Şu an anlayan var mıdır yok mudur bilmiyorum ama cidden çok komik bir şey şu an Kerem'in durumu. Yani şu an cidden belki bunu kimse anlayamamıştır ama Kerem'in durumu cidden çok komik. Ben şunu mu kullansam? Evet. Ben şurada kırmızıyı değiştireceğim. Şunu. Ama bu daha bir level yok. Nereden durum?
Ne?
Tokat
Kimberly.
Sen. Sarı. Zarı diyeceğim. 4 level yapıp kullanacağım seni. Bilmiyorum. Aynen, tamam bu.
Ben de
3, 2, 1, go. Ben çok severek oynuyorum bunu ya. Bir de tokat yemesek var ya daha güzel olacak ama. Keşke.
Seninki aldı, benimki hala almadı.
Aynen, bu seferlik ben aldım. Bu arada arkadaşlar sarının gücünü bilmeyenler var ya, görecek birazdan. Çok pis tokat yapıyor böyle. Tok. Sen biliyor musun sarıyı?
Şey.
Böyle geliyor tok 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 3 5 tane 8 tane.
Hı hı. Şey değil mi?
Ah, bu ne lan?
Ay, bıçak yapan değil mi?
Bilmiyorum. Oğlum sen kim zannettin beni? Sen kim? Hayırdır?
Hı, benimki de geldi.
Haha. Arkadaşlar çocuk daha bana çok az hasar verebildi derken çocuk beni burada tokat manyağı yapıyordu.
Of. Abi şu toprağı yiyince kafana zaten gidiyorsun bu oyunda. Bak yine attı mesela. Yine gittin. At abi at kafama bir tane daha toprak at. Hiç acıma.
Kalkanla kalkanı engelliyor ya. Bana bak ya.
Heh, bittim ben. Ben bu sefer harbi bittim. Çok pis tokatladı beni ya. Ben de harbi ona döneceğim ya. Arkadaşlar Kodo tamam çok güçlü ama yok, ben Pembe Ranger'a döneceğim. Geçen videoda oynadım.
Ya.
Şuna da bir tane vereyim, açayım.
Yeah, kazandım.
Kerem almış oyunu. Ben Kodo'nun yerine bir de bunu koyacağım. Bir dakika. Şuradan. Seni seç. Şuraya koy. Ben bayağı bir değiştirdim.
Evet, ben şimdi bir tane paket açacağım. Bakalım kim çıkacak.
Ya da biri çıkabilecek mi?
Evet, kimse çıkmadı. Tam ben.
Hazır.
Bir saniye, benim şurada mistik güç takımım vardı. Onunla oynayacağım.
Mistik gücü mü diyor bu? Derken sen erken tıkladın diye ben tıkladım. Yine çıktım. 3, 2, 1, boom. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Koda filan. Hepsi orada. Bütün oyun karakterleri.
Koda. Kia.
Gia.
Benimki giremedi. İnternet sıkıntısı çıktı bende.
Benlik bir şey yok. Beni sokarsa ben tokatlamaya başlarım. Ya da tokat yerim.
Samurai Megazord.
Megazord aynen. Şey.
Robot Şövalye.
Robo Şövalye. Bu da en güçlüleri galiba. En ortadaki yeşil olan.
Zio'dan. Yok pardon, Mistik Güç'ten de.
Bakmış mıydın?
Hı.
Ben halen onu hatırlayamıyorum ya. Evet, benim team.
Girdi.
Bu da rakip. Rakipti bu arada, epic falan var iki tane galiba.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Heh, öyle tokat dersin. Al bakayım bir tane daha. Hadi Uket. Uçarsın.
Fena kodu.
Sen kime ne gel. Ha, sen misin? Oyun bize diyor ki <laughs> öyle şekil şekil yapsana, saldır saldır abi ya. Hadouken. Al bize Hadouken adam. Bir şeyler ketledi bize ama kitledi yani. Al bakayım tane Hadouken. Çocuğun umurunda bile değil. Çocuğun cidden hiç umurunda değil bu arada. Benim işim bitti arkadaşlar. Cümleten hakkınızı helal edin. Cidden işim bitti. Biri arıyor bizi arkada ama. Hop, gidemedim. Ben halen ölemedim. Bu nasıl iş ya? Abi öldürün artık, yeter. Evet, şimdi devam edeceğim. Oyun oynamayacağım. Şunu alıp bitireceğim. Geçenkinde bundan da epic çıkmıştı. Kodayı buradan çıkarmıştık. Jason yoktu. Bir dakika, Epic Ryan Mitchell çıktı. Bilmiyorum bu arada cidden, yine 500 tam. Tamam. Bir dakika. Bir yan kartım geldi ya. Tamam, daha iyi. Unlock. Rescue'dan geldi. Şu an iki tane epic var. Yine bir epic çıkartarak bırakıyoruz videoyu. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bu arkadaşı da kullanacağız. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.